Let the darkness take control.
Oyun Kralı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Split oynuyoruz. Böyle bu oyun ikiye ayrılacağız bu oyunda. Şimdi bu box'ı almaya çalışacağız. Nasıl alınıyormuş? Şimdi bu box'ı aldık, bu kutuyu. Bu kutuyu böyle bir yerlere sokup, ay bir yerlere sokup diyorum. Bu butonu, bu kutuyu şey yaparak ne diyor? Sadece body ile gir diyor. Girdim. Bunu burada bırakacağız. Aynı taktikler. Bunu burada bıraktık. Pardon, öyle olmuyor. Bir dakika, bir dakika. Seninle birleşmem lazım. Bir dakika, havada birleştim. Havada birleşeceğim. Birleştim. Şimdi bu gitsin buradan. Şu gitsin buradan. Şu bassın butona. Diğeri de gitsin. Diğeri daha iyi ittiriyor. Abi üzerime düştü kutuya. Güzel ya. Full stack geliyor bu ne ya? Heh. Şimdi artık dönüşebiliriz. Ben bu kutuyu şimdi buraya koyacağım. Bilirsem. Ah, koydum. Anladım, biliyorum. Şöyle şey yapacağım. Nerede? Ben böyle alacağım. Ha, bu kutu bunun üzerine çıkacak, anladım. Bu böyle duracak bu. Ya da bunun üzerine çıkacak diyor. Sonra böyle açacak diyor. Snap together. Şimdi ben bunu ne yapacağım ki? Neyse kalsın böyle. Ben biliyorum bunu. Böyle yürüyoruz. Bu arada yürüyoruz. Olmuyor lan. Anladım, şöyle yap. Şöyle yap. Ne oldu ki? Bir şeyler diyor ama yine de bir bok anlamıyorum. Finish the level by returning to menu. Nereye geldim? Ha, geldim.
Skip buraları. Bu sefer buraya gireceğiz. Yine birleşelim. Hadi gidelim. Full girdim buraya. Burada parkur var. Hemen parkuru ben yapayım. Evet, şu an parkuru bitirdim. Bu kadardı. Buraya şey gir diyor. Şöyle gir diyor buraya. Girdim. Bunu tıklattım. Bunu seçtim. Bunu alabiliyor muyuz böyle? Alamıyoruz, ittirebiliyoruz. Alamıyor böyle. Kol yok ki. İttirebilirsen tabii. Çok uzun süre bunu ittirmesi. Evet arkadaşlar, ben bunu ittirdim şu an buraya. Şimdi gidip bunu şey yapabiliriz. Dönüşebiliriz artık. Acaba ben bunu nereye atacağım? Ben bunu nereye atacağım ki? Burada düğme var mıydı? Yok. Burada düğme var. Kendimi dönüşeyim de. Böyle koy bunu buraya. Bakalım, hadi gidelim. Kapı var. Kapı. Kapıyla full girdim. Nasıl gireceğiz lan bundan? He, anladım bak, çaktırma şimdi. Dur, gel gel. Şş. Böyle yaklaş. Tamam. Sonra sen gel. Tamam. Şimdi sen gel. <laughs> Evet, çözdük. Buraya don olarak gidiyor. No. Ha, anladım. Burası parkur diyecekken. Anladım. Şimdi biz bu adamı buraya koyacağız. Diğeri nerede? Diğeri gelecek. Buradaki parkuru yapacağız şimdi. 1, 2, ananı. Öldüm ya. Gel hocam dur. Gelsin. Geldi. 1, 2, abicim. Evet, ben buraya da geçtim şimdi. Evet. Şimdi bizim adamı buraya getiriyoruz. Adam geliyor. Bizim adam geldi. Düşüyoruz. Hadi gidiyoruz. Var şimdi. Aha. Vücut olarak gidiyor. Gireriz. Alayım ben bu kutuyu. Kalsın burada. Diğer adama geçelim. Orada mı kutu var? İttirebiliyorsan şimdi.
Hadi bakalım. Bitirdim. Diğer adam gelsin. Bunu alsın. Koysun buraya. Pardon. Gelsin bunu koysun buraya. Çok gidiyor. Koy buraya. Koyamadım bir türlü. Koy buraya. Dönüşün siz, hadi gidelim. Bu bölümü de bitirdik. Aha. Hadi bakalım. Şimdi bana bir kutu lazım burada. Ne yapacağım ben şimdi? Zıplamaya da için burada duracak. Diğeri de geçecek. Ben anladım taktiği, tamam. Ben taktiği anladım şimdi. Koy, aha. Zıplıyoruz burada, parkurları yapacağız biz. O buton ne işe yarıyor acaba? Bilmiyorum. Full kıl payı sıyırıyoruz yalnız. Geldim. Şimdi benim bu kutuyu itmem lazım. 10 yıl sonra. 10 yıl sonra gelirim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buraya geçtim. Bu kutuyu buradan oraya getirdim. Nasıl getirdim? Vücudu şuraya bastırmadım. Oraya taşıdım şuraya. Taşıdıktan sonra şey yaptım. Getirdim o kutuyu. Evet, lavlı yere gelmişim bak. Ne yapacağım ben burada? Aldım bunu, ne oldu? Aha, öldüm. Bir tane alayım mesela. Ay. Bu son bak. Aga be. Evet arkadaşlar, şimdi buraya değiştim. İlk önce bunu ben buraya attım. Belki orada lazım olur diye. Sonra bu kutuyu buraya getirdim. Belki üzerine çıkarım diye. Olmadı. Ben de böyle dururken böyle R yaptım. Sonra bir anda tam birleşirken zıpladım ve oldu. Çıktım buraya. Şimdi burası neymiş? Parkur. Za parkur. Za parkur time. Ha, o kutuyu buraya getireceğiz. İyi ki atmışım oradan buraya. Neden ben bunu yeşilledim bilmiyorum. Kapı açıldı herhalde. Checkpoint de yok. No checkpoint öldüm bak.
Buradan buraya zıplarım. Yenisi gelsin, geldi. Hop, zıplayamadım. Bir de geçtim. Şimdi kutuyu buraya salttım. Nasıl değil mi orada? Ben seni yine alayım da. Düşersin düşersin başına şimdi. Evet, buraya full vücutla geçiyoruz. Ne var burada? Kutu var burada. Kutu varmış. Kutuyu da alalım gidelim. Bir aldık, sayıyor mu? Saymıyormuş. Ne oldu şimdi? Anladım meseleyi. Buraya gideceğim. Sen de şöyle yapacağım. Bir vücut istiyor. Burada buton olması gerekiyor o zaman. Anladım. Ben de yaptım. Şimdi diğerini bıraktıracağım ben bunu. Sonra geleceğim, bunu buraya sürükleyeceğim. Sürükleyeceğim bunu böyle. Gidersen kardeş çok mutlu olursun. Gitmiyor ki. Ben bunu nasıl sokayım buraya acaba? Arkadaşlar bu gitmiyor ki buraya. Yerine bastırtayım. Şöyle çıkayım. O zaman diğeri bassın, yapacak bir şey yok. Böyle yapacağım. Bir reset atacağım. Ama şu geldi. Şöyle. Sen basacaksın butona. Tamam, basma şimdi. Sen zıplamana gerek yok zaten. Şimdi sen butonu bırakacağım. Ben bunu alacağım. Sen butona basacaksın. Ve doldu bitti. Bunu buraya koyacağım. Birleşeceğiz. Aa, nasıl yapacağız? Bunu nasıl oradan oraya zıplatayım? Böyle. Bum. Bizim taktiği yapalım arkadaşlar. Böyle şurası yüksekte yapalım. Yüksekte bizim taktik. Böyle yap. Bom diye bir zıpladık. Ben zıplayamadım, dur. Şöyle ittir. Ayrıldık. Bom diye bir zıpladık. Olmadı. Ne yapalım? Bom. Pardon. Yok ya, olmuyor. Orada da buton yok ki. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, şu an burayı da çözdüm. Geldim bu vücutla, vücudun yarısıyla, gövdeyle. Aa, gittim bunu attım diyecekten düştüm ya. Aynısını yaptım arkadaşlar. Şöyle ben buradan geldim, gövdeyle kutuyu aldım. Aldıktan sonra gittim buradan aşağı attım ve orada kaldı o. Yani full vücut gidebiliriz artık. Aha. Işık mı bu? Bu ne bu? Ha, kapı açılıyor bu. Ben buna şimdi basmasam ne olur? Şey durur. O zaman sen duracaksın. Yapacak bir şey yok. Sen yapacaksın. Ben de bunu alacağım. Zıplayamayacağım ya. Doğru. Bir deneyeyim. Yani oldu. Tam köşesinden cam oldu. Ne yapacağım ben bunu? Nereye koyacağım? Buraya mı koyacağım ben bunu? Yok. Evet, ben bunu buraya koyacağım şimdi. Hayır. Hayır oldu. Ben tam yerinde durduracağım. Dur. Oldu mu? Oldu herhalde. Azıcık daha yap şekil. Tamam oldu. Şimdi şöyle çıkacağım ben. Onu ayarlayacağım. Siz merak etmeyin. Hop. Tamam. Artık gidebiliriz. Full vücut. Son bir bölüm daha oynayalım. Bu sefer de bitirelim. Lan bu nasıl bir bölüm ya? Donla gireceğim diyor. Girerim. Ayıpsın. Tabii şeyle bu yerlere çıkamayız ki. Ha. Hadi bakalım parkur. Dur bir dakika. Parkur time. Benim oraya gitmem lazım. Gidilmiyor oraya. Şuraya yapacağım. Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar olsun. Burası zormuş. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.